Merhaba arkadaşlar, Nisan ayı genel açılımınız için buradayız. Aynı anda Nisan ayı zen açılımınızda paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Aslan Burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Aslan Burcu dostlarımızın Nisan ayı genel açılım enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Bu mesajın sahibi Aslan Burcu dostlarımıza alabilecek en dayanışmacı Nisan ayı destekleyici mesajlarını da şöyle şunu da alacağım, aldım, kabul ettim. Bolluk bereketle ilgili çok güçlü mesajlar var burada. Buradan çıkacağız. Şimdi, şimdi hangi aşamadasınız? Yolculuğun hangi aşamasında olduğunuz tabii ki e, farklılık gösterecek. Kolektif bir açılım bu. Karşılıklı sohbet edemiyoruz. Eğer halen buradaysanız e, ilgilenmeniz gereken bazı e, duygusal ve zihinsel pozisyonlar olduğunu görüyoruz. Ondan sonrası yalnız açıklık, bolluk, bereket. Bolluk, bereket ve güçlü senkronizasyonla ilerliyor her şey. Senkronizasyon olduğunda mesajlar güçlenir. Şimdi ben burada olan dostlara hitaben konuşuyor olacağım. Buralardan çıkmış, buraları inşa edenler onaylanıyor olacak. Ee, bu kartta çok seviyorum e, vurgulanması, mesajın vurgulanış biçimini. Neden? Normal koşullarda e, bireyin omuzları çöküktür, işte başı önüne eğiktir, kolları kapalıdır, umutsuzdur, cansızdır, keyifsizdir, bezgindir, moralim bozuk, hiçbir şey istediğim gibi gitmiyor, duygusal iştahsızlık var burada. Okey, ama bakın bu kartta e, ne kadar morali bozuk olursa olsun, ne kadar e, duygusal iştahsızlık yaşıyor olursa olsun umudunu yitirmeyen bir varoluş görüyoruz, değil mi? E, dudağında duaları ve dilekleri var. E, yani iç, içinde inançlı ve içinde dengede, merkezde. Şimdi bu önemli. Zaten kupa dörtlüsü bize bunu anlatır. Evet, duyguların birazcık donuk bu ara. Evet, huzursuz, neşesiz, keyifsizsin. Ama her zaman burnunun ucunda duran ve ilahi olandan sana uzatılan nimetler vardır. E, minnet ve şükran duygusuyla yüreğini, kalbini ve mucizelere aç. Yani sürekli şikayet ettiğin bir oluşla yüreğini güzelliklere ve mucizelere kapatırsın. Evren küçük hediyelere ta, e, teşekkür edildiği ölçüde büyük hediyeleri de ulaştıracaktır. Ya da Yaradan, inanç sisteminize göre.
Şimdi önemli olan burada tamam bir şeyler moralinizi bozdu ama artık duygularınızı birazcık daha canlandırmanız gerekecek. Yanı sıra burada özgürleşmeniz gereken bir bilinç yapısını görüyoruz. Beşler özgürleşmemiz gereken alandır. Kaynakları sınırlı algıladığınız, daha çok sorunu düşündüğünüz, çözümden ziyade soruna odaklı olduğunuz, <clears throat> daha çok bardağın boş tarafını gördüğünüz, itilmiş, dışlanmış, soğukta, karanlıkta dayanışmasız hissettiğiniz bir bilinç yapısı vardır burada. Kehanete dönüşecek biçimde olumsuz düşünce biçimi vardır. Limitli düşünce biçimi vardır burada ve limitli seçimler yapmanıza ve limitli sonuçlar yaşamanıza sebep olur. Ön teker burası olduğu sürece sizi e, yani düşük titreşimli, yoksunluk yaşayacağınız bir oluşa ve döngüye sürükler. Arka teker öyle devam edecektir. Şimdi şu andan itibaren ön tekerin burada anlattığımız ve bu, yani bu, bu görseli tekrar içselleştirin lütfen. Yani dudağınızda e, dilekleriniz ve dualarınız olsun, itimatlı olun ve ön teker buradan itibaren başlasın. Nedir? İşlemeye başlıyor burada. O kadar seviyorum ki tılsım üçlüsünü. Neden? Beni uzundur takip edenler bilir zaten benim tılsım üçlüsüne, tılsım serisine olan aşkımı. Şimdi burası bizim irademizdir. Burada koşullar ne olursa olsun e, sağlıklı seçimler yapabilecek olduğumuzu bilmemiz gerekir. Koşullar ne kadar zorlayıcı, soğuk, karanlık, gölge, sisli, puslu olursa olsun, bizler her zaman yüreğimizi kıpır kıpır ettirecek, yüreğimize huzur verecek, doygunluk verecek, aşk duyacağımız, sevgi duyacağımız tılsımlarla ilgili seçimler yapabiliriz. Burası ilahi yaratım boyutu. İşte o yüzden şu andan itibaren bir seçim yapma zamanı gelmiş. Bazıları çoktan bunun ne olduğunu tespit etti. Bazılarının peşine düşmesi gerekiyor. <clears throat> Ne yapsaydınız, ne yapsaydınız, günün nasıl geçtiğini anlamazdınız, akışa geçerdiniz, bütün gün huzurla, aşkla çalışırdınız. Ee, bu çok önemli arkadaşlar. Kolektifin tamamı için duamdır, dileğimdir, en büyük dileklerimden biridir. O yüreğinizle uyumlu olan yaratım, üretim, inşa alanını tespit edip orayla e, e, senkron olduğunuzda ve çarkı başlattığınızda e, ondan sonrası bolluk bereket burada görüyoruz zaten. Çok güçlü bir senkronizasyon var bu anlamda. Nedir? E, açığa çıkmış, hali hazırda açığa çıkmış ya da açığa çıkmayı bekleyen has yetenekler alanımızdır burası. Hepimizin kendimize has yeteneklerimiz var değil mi? Fakat mış gibi değil, birilerine göre değil, bir şeylere göre değil, piyasaya göre değil, trend diye değil.
Yüreğinizle belirliyorsunuz buradaki tılsımları, tohumları, ürün, hizmet, hedef, amaç, yetenek, e, efendim işte eğitim, kariyer, her neyse bu. Siz biliyorsunuz. İşte ondan sonrası e, dokuz, on ve tılsım kralını görüyoruz burada. Projeksiyon tutuluyor çok büyük bir bölümünüze. E, deniliyor ki sen burada o has yetenekler alanını, üretim, yaratım, inşa alanına odaklan. Ondan sonra zaten akışa geçiyor olacaksın. Yani burası, burada kaygı yok, huzursuzluk yok, tedirginlik yok. Yani şu an benim sizinle konuşurken e, akışa geçtiğim gibi siz de bu işle ilgilenirken akışta olacaksınız. Ondan sonrası kendinize her anlamda yatırım yaptığınız için ulaştığınız bir e, bolluk bereket alanı. Kendinize manen, zihnen, yetenekleriniz anlamında, e, kişisel gelişiminiz anlamında her anlamda yatırım yaptınız kendinize ve kaynaklarınıza. Hem kendinize hem kaynaklarınızı sorumluluk sahibi bir yapıyla, çalışkanlıkla, etik, ahlaki bir tutumla beslediniz, büyüttünüz. E, vahşi taraflarınızı ehlileştirdiniz. Yani özgüven eksikliği, özdeğer eksikliği, limitli düşünce biçimi, kıtlık bilinci ya da işte düşük titreşimli olumsuz duygular, hepsini ehlileştirdiniz. Size itaat ediyorlar artık. Sizi yönetmiyorlar ya da size zarar veremiyorlar artık. Burası e, stabil alan. Burada o çalışkanlığınız sayesinde ulaştığınız e, güçlü bolluk bereket alanı var. Güvendesiniz, her şey yolunda. E, Burada onu görüyoruz. on artık tamamlanma, yani burada her şey var. İlişkileriniz, projeleriniz, yetenekleriniz, e, pro, yani işte deneyim çeşitliliği, banka hesabınız, her şey var burada. Ve size burada anlatılan e, yani sakin, dingin, provoke olmayan, planlı, programlı, hedef odaklı ama hırslı bir hedef odaklılık yoktur. Burada azim vardır. İkisi birbirine karışmasın. Azimli bir hedef odaklılıkla çok sağlıklı rutinler, çok sağlıklı alışkanlıklar, çok sağlıklı tohumlar, çok sağlıklı bir toprağa ekilip hepsi harmanlandığında dokunduğunuz her şeyin enerjisini çoğaltabilecek bir bolluk bereket yaratma ve yaşatma potansiyeliniz var burada. Çünkü kabul edelim, kaynaklarımızı paylaştıkça e, bolluk bereketin önünü açarız. Çünkü evren boşluğu sevmez. Siz o zaman enerji, bilgi, birikim, donanım, tecrübe, yetenek, armağanlarınızı paylaşırsınız. Ondan sonra gani gani e, enerji akışı başlar. Homojen, nefes alıp verir gibi. Şimdi <clears throat> Bu başlangıç aşamasında, yani tılsımları belir-, belirlediğimiz, sağlıklı tohumları belirlediğimiz, has yetenekler alanı, ilahi yaratım boyutuna odaklandığımız an neşeli, hevesli, coşkulu, size yakışır bir biçimde maceracı, spontane, deneyime açık ve özgür bir şekilde taze bir yolculuğa hazırlanmanız gerekecek. Her zaman sıfırdan başlayabilirim. Her zaman yeniden başlayabilirim. Her zaman, e, macera dolu, ışıl ışıl yolculuklar başlatabilir ve tutkumu koruyarak, motivasyonumu koruyarak bu yolculukları, bu yolculuğu sürdürebilirim. Yolculuklar dedim. Neden? Çünkü çoklu yol, yolculuk içerisinde çoklu yollara da sapılabilir. Özgürsünüz. Burada kaynaklar dediğimizde bilinmesi gereken tek şey buranın yönetimi size aittir. Yön kaybı yaşıyor olabilirsiniz şu anda. E, odaklanın lütfen, oldu mu? Her zaman, her zaman bolluk bereketinizi yaratabilecek olduğunuzun bilincinde olun lütfen. Hiçbir zaman, e, işte düşük titreşimli inanç sistemleri ya da olumsuz düşünce biçimi, bunların sizi ele geçirmesine izin vermeyin. Yanı sıra burada ne tür bir, e, alanda olursanız olun, ister genel yaşamamız, yaşamınızda, ister kariyer yolculuğunuzda, ister özel yaşamınızda, e, harika bir dinginlik boyutu görüyoruz burada. Şöyle yapalım, şöyle yapalım. Nedir? Artık dingin, canlı, huzurlu duygularınız var burada. Duygularınız akıcı, kekremiş ağdalı duygular yok burada. Depresif, melankolik hissetmek yok. İçte sulh, dışta sulh. İç dünyanızdaki ışık, dinginlik, huzur, akıcılık dış dünyanızdaki olaylara yansır tamamen. İçinizdeki şifacıyla bir bütünsünüz burada ve içinizi ışıklı, sevgi dolu, pırıl pırıl bir hale getirdiniz. Manevi gücünüz yüksek e, ve o ruhani güçle ve o güzel canlı duygularla insanlarla paylaşım, özveri, dayanışma dolu bir duygusal e, alışveriş başlatırsınız burada. Oluşla, yaşamla, insanlarla bir koi balığı gibi uyum içinde aktığınız bir oluş var burada. Hazır mısınız? Hazırım deyin lütfen. Yönünü kaybetmiş olduğunu, yönünüz, yön kaybı yaşamış olduğunuzu görüyoruz burada. E, ama konuştuk zaten. Yani yön belirlemek son derece mümkün. Anlık yön kaybı yaşayabiliyoruz. Hepimiz insanız, her tecrübe hepimiz için. Ama bu e, daimi bir durum değil burada. Yönünüzü bulmanız son derece mümkün. Atılacak adımlar da ortada. Sabır. E, e şimdi e, zaman burada zaten toprak elementi söz konusu olduğunda süreç yasasıyla çalışıyoruz arkadaşlar. Yani hemen olsun, şimdi olsunculukla e, ürün, hasat toplayamayız değil mi? Bir tohum ektiğinizde ertesi gün orman olmuyor ya da meyve vermiyor size. O yüzden Biraz sabır. Biraz önce bu yön kaybından özgürleşip ondan sonra süreç yasasıyla, hasat yasasıyla ilerliyor olacaksınız. Nedir? E, gerekli süreci tanıyacaksınız, alanı açacaksınız. Hasat yasası dediğimizde buradaki tohumların mahiyeti çok önemli. Ne tür bir tohum ektiysen o tür bir hasat toplayacaksın çünkü. O yüzden tohumlarını sevgiyle seç. Tekrar yüreğinle seç. Ondan sonrası işte burada zaten arkadaşlar ne dedik? Çekici cazibe. E, şimdi burada tabii biz bir e, genel açılım yapıyoruz baktığınızda. Burada ne anlattım? Burada sizin o güzel ışığınız, dinginliğiniz, huzurunuz dış dünyaya da yansır. Dolayısıyla herhangi bir kategoride insan topluluğuyla e, çekici olduğunuz, cazibeli olduğunuz, ışığınıza çekildikleri, etkileşimin güçlü olduğu paylaşımlarda bulunabilirsiniz. İster hizmet sunduğunuz insanlardır, ister arkadaşlarınızdır, sosyal çevrenizdir. Neyse ne, güzelliklerle dolu bir Nisan ayı başlangıçlarla burada sizi bekliyor büyük bir çoğunluğu. Diğer kesim zaten bütün bu yolculuğu tamamlamıştır, erginlik boyutundadır, onaylanıyordur. Her türlü güzelliklerle dolu bir yolculuk var burada. Seviyorum sizi. Bir dahaki genel açılımınızda buluşmak üzere. Şimdi zen açılımınıza geçelim.